Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi çavanoz ayarı nasıl yapılır? Bu videomuzda da onu paylaşacağız sizinle. Şimdi başlayalım, bir çavanozumuzu çıkaralım önce. Şöyle ayak sökme ile başlayalım. Makinenin ayağını söküyoruz. Şöyle plakamızı açıyoruz. Plakamızı iki vida tutuyor zaten. Şöyle açalım plakamızı. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar videoları dikkatli izlerseniz e, çavanozu şu ana kadar tamirci çağırıp eğer değiştiriyorsanız bundan sonra inşallah kendiniz artık çavanozu değiştireceksiniz. Daha rahat görmek adına ben bunu makinenin şöyle makinenin dişlisini normalde sökmüyorum ama siz daha rahat göresiniz diye bunun makinenin dişlisini de sökeceğim ki rahatça komple ayarlarken rahatça göresiniz diye. Şöyle şu dişliyi de söktüğümüz zaman o zaman daha rahat görmüş oluruz. Zaten bu dikiş makinaların en hassas yeri çavanozudur. Kimimiz komple diyoruz, kimimiz çavanoz diyoruz. Onu ayarladığınız zaman zaten makinenin yaklaşık olarak yüzde seksen, yüzde doksan tamir olayını hemen hemen kendi başınıza halletmiş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu zaten bıçak sistemi, üst makas. Şu üst makas sistemi arkadaşlar. Bazen oluyor şu parça kırılıyor. Bu parça kırıldığı zaman makine randımansız çalışıyor. Onu da kimse fark etmiyor. İplik koparmada, iplik uzun kısa bırakmada vesaire şu parça sık sık kırılan bir parçadır. Ona dikkat edersiniz. Öyle bir şeyle karşılaştığınız zaman bunu da değiştirmek için şu üstteki makası açıyorsunuz. Şu iki vidadan ve şu küçük vidayı açıyorsunuz. Onu değiştirirsiniz. Değiştirirken de aynı bu şekilde yapmanız lazım ki randıman alabilirsiniz. Onun için oraya da dikkat edersiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Çavanımızı sökmeye başlayacağız. Şu an mekiği çıkaralım. Burada bir tırnak var arkadaşlar. Şöyle şeyi tutan bir tırnak var. Şu tırnağı görüyorsunuz. Buradan şu parça. Vidasını buradan açıyorsunuz. Şöyle vidayı gösterelim. Evet. Şu vidayı buradan açalım. Onu açmazsak çünkü çavanoz yerinden çıkmaz. Şöyle çıkaralım. Şöyle çavanozun vidalarını açmaya başlayalım.
Şöyle şu şeyimizi çıkaralım, kenara koyalım. Tırnak diyoruz, kimisi şey diyor. Bu bunu tutan zaten o tırnaktır. Şuraya giriyor. O tırnak tam şuraya giriyor. O içindeki bu parçayı sabit tutuyor. Şöyle üç tane vidadan oluşuyor çavanozu tutan vidalarımız. Şu üç tane vidayı söktük diyelim. İğnemizi yukarı alalım ki şimdi çavanozu şöyle çıkarıyoruz. Çavanozu çıkarırken şu dar kısmını yukarı getirmemiz lazım ki şuradan çıkarabilelim. Yoksa şu şekilde şu şekilde olursa çıkaramazsınız. Bakın buraya takılır, çıkmaz. Çavanozu şu dar kısmını buraya getirmeniz lazım ki çıksın. Şu içindeki göbeği aşağı doğru kaydırırsınız. Şöyle. Öyle buradan çıkar. Yoksa bu şekilde buraya girmez ve çıkmazdı. Arkadaşlar çavanozunuzu görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi çavanozu çıkardık. Diyelim ki bir de hazır bunu açmışken bu video biraz belki uzun olacak ama çok faydalı bir video olacak. Şimdi bazen komple yağ gelmiyor. Komple ısınıyor. Komple ısınıyor, yağ gelmiyor diyoruz. Onun yağı da, yağ gelme olayı da buradan arkadaşlar. Şurada bir vida var. Gö- görünüyor mu şu an şeyden videoda? Bakın buraya iplik de sarmış. Şu iplik bayağı sarmış buraya. Burayı da temizlememiz lazım. Şu iplik olayını. Buradan yağın gelmesini de engelleyebilir. Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Yani nice makinalarda vardır böyle sıkıntılar. Şimdi şu vidayı açıyoruz arkadaşlar. Fitili göreceksiniz, yağ fitilini. Şöyle. Vidayı açmaya çalışırken bir elinizle de şu kasnağı tutmanız lazım. Şurayı sıkı tutmanız lazım, yoksa döner. Şu elinizle burayı tutacaksınız ki dönmesin boşa. Şimdi burayı açtık diyelim. Bu çavanoza yağ veren fitil görüyorsunuz. Zamanla ne hale geliyor. Şurada fitil, şu fitili şeyden alıyorsunuz. Makine parçası kullanan yerlerden alırsınız. Orijinal fitil. Şu fitili beyazdır. Rengi bakın siyahlaşmış. Bu fitili alırsınız. Yenisini buraya takarsınız. Şöyle çevirerek. Taktığınız zaman buradan zaten yağ geliyor. Buraya bulaşıyor zamanla. Buradan da şu küçücük iğne deliği gibi bir delik var. Şuradan komplan içine atıyor o yağı. Şöyle tekrar bunu yerine takalım. Sadece göstermek amaçlı bunu hani söktüm. Şu anda elimizde o fitilden de olmadığı için değiştirmenin de bir gereği yok ama şu an yağ geliyor zaten bu kompleye. Çavanoza yani yağ geliyor. Bunu sıkıştırdık tekrar. Arkadaşlar çavanoz ayarı da öyle bir şey ki çok hassas bir şey olduğu için önce şöyle dışarıdan göstereyim ben size. Şu iğne İki kısımlıdır. İki tarafı var. Bir tarafı kanal gibi bir şey var. Bir tarafı da şöyle düz. Şöyle düz. Bilmiyorum orada hani net görünüyor mu görünmüyor mu? Şu şekilde ayarladığımız zaman şunu buraya denk gelmesi lazım. Şöyle şeyin üstünden denk gelecek. Şöyle buraya denk gelmesi lazım. Şöyle çavanozu tutalım. Şöyle ayarlanırken arkadaşlar şöyle durması lazım. Tam böyle iğne deliğin üstüne denk gelmesi lazım ayarlanırken. Şöyle. Duruşu budur arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Takacağız yerine. Takarken yani kimisi kara düzen dediğimiz bu şekilde ayarlama şekli de var. Bir de hazır burayı açmışken bakın içinde pamuk bağlamış. Onu da temizleyelim şöyle içini. Şöyle komple sıkışıyor. Ondan sonra bu aralara dişlere giriyor. Bazen komple kilitlendiği zaman da şurada dişliler var. O dişlerin arasına şu şu şeyler girdiği zaman, pamuklar girdiği zaman dişlerin arasına şu gördüğünüz dişler var ya arkadaşlar. Şu dişlerin arasına girdiği zaman komple kilitleniyor. Şurada dişler görünüyor mu? Gördüğünüz gibi o şu dişleri iğne ucuyla göstereyim ki siz de iyice anlayasınız. Şurada şu dişlerin arasına pamuklar girdiği zaman bu komple kilitlenir. Ee, dönmez. Makine kilitler kendini. Ondan sonra diyoruz ki acaba nereden ne kaynaklandı diye. Şimdi bunu yerine takıyoruz. Gene takarken gene dar olan kısmını buraya getiriyoruz. Şu göbeği aşağı doğru getiriyoruz. Bakın komplanın bir geniş yaprağı var. Bir de dar tarafı var. Şu dar tarafı yukarıya gelecek kısım şekilde takıyoruz yerine. Şöyle komple yerine taktık. Yerine takarken arkadaşlar şu iğne milini gösterelim. Şu iğne mili yukarı çıktı. Aşağı indi. Aşağı indi. Tekrar yukarı çıkacağız ama şurada bir çizgi var milde. Komple milini gösterelim. Şu çizgiyi göre gösterebiliyor muyuz? Şu şöyle göstereyim iğne ucuyla. Şurada bir çizgi var arkadaşlar. Şu çizgiyi görüyor musunuz? Şu çizgiyi iğne mili diyelim aşağı indi. Tekrar yukarı kalkacak. Tekrar yukarı giderken o mil kayboldu, kaybolacak. O kısma getiriyoruz. Rahatça ayarlayabilmek adına. Onu oraya getirdikten sonra arkadaşlar şimdi bu komple çavanozu getiriyoruz. O az önce tarif ettiğim şekilde onu iğneye değmeyecek. İğneye değmeyecek, sürtünmeyecek iğneye ama boşlukta kalmayacak. Boşlukta kalmayacak. Şöyle iğne ile orası genelde biz ayarlarken şu şekilde o çavanozun ucu iğneyi geçmeyecek şekilde.
Hafiften yavaş yavaş şu tekli vidayı sıkıyoruz. En küçük vida zaten oraya denk gelir. Şöyle hafiften sıktık mı? Sık, tek vidayı hafiften sıktık. Şöyle elimizle bir yüklüyoruz. Bakın iğneye temas ediyor şu anda. O kadar hassas davranmama rağmen. E bu ne olur? Zamanla şimdi çalışırken yontulacak, yontulacak, ısınacak, iplik koparacak. Şeye çarptığı için, iğneye çarptığı için iğneye de çarpmaması lazım. Boşlukta kalmaması lazım. Şöyle ayarladık. Şimdi yeniden sıkıyorum. Bakın şu anda iğneye çarpmıyor. Rahatça geçiyor. Diğer vidalarımızı da ondan sonra sıkıyoruz. Oradan emin oluyoruz iğneye çarpmadığına ve boşlukta kalmadığını. Diğer, diğer vidalarımızı da sıkıyoruz. Şu şekilde. Şu üç tane vidayı sıktığımız zaman, vidaları sıktıktan sonra şu tırnak dediğimiz kompleyi tutan tırnak, onu yerine takarken dikkat edin. Arkadaşlar şurada vidayı tam oturtmanız lazım yerine. Şimdi bunu yeri var, üst kısmı. Tam oraya oturtuyoruz. Şu şekilde vidanın yuvasını da ayarladık oraya göre. Bu tırnağı oturtmak için önce vidanın yuvasını bulmanız lazım. Şu vidanın yuvası olmaz, yerini bulmasanız bunu bayağı bir zorlanırsınız. Şöyle bakalım. Vida, vida yuvasını görüyoruz önce. Hani vida yuvası tam yerinde mi değil mi? Yoksa burası da denk gelmemiş olur. Vidamızı sıkıştırırken ama şuraya da dikkat edin. Tırnak arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Tam buraya yerleşecek şu şekilde. Ki komplenin içindeki göbeği tutar. Zaten başka türlü iğne kırar. Şimdi burayı da sıkıştırdık. Makinamızı indiriyoruz. Makine dişliğimizi yerine takabiliriz şimdi. Dişli genelde değiştirirken arkadaşlar vida tam yuvasına net girmesi lazım. Hafiften dişli çapraz durursa bu dişli plakaya sürtünür, yontulur. İşin çekişinde tam düz bir çekiş sağlayamazsınız. İşi kontrol edemezsiniz makinenin ağzında. Siz işi başka tarafa çekersiniz, dişli başka tarafa götürür. Eğer dişli çapraz durursa. Şu vidaların tam yuvasına oturması lazım. Ve şu yanda gördüğünüz kısım bakın şöyle çapraz da durabilir dişli takarken. Şöyle de çapraz da durabilir. Şöyle de durabilir. Çok hassas bir şeydir ama bu yan mesafeyi görüyorsunuz. Şöyle düz olması lazım.
Yandaki mesafeyi düz olması lazım ki randıman alabilirsiniz bu dişlikten, plakaya çarpmaması adına. Plakamızı da takalım şöyle. Vidalarımızı da şöyle takıyoruz. Çünkü şimdi dikiş ayarına bakacağız. Dikiş ayarı komple tek seferde bakın. Siz de eğer ki bu videoyu dikkatli izlerseniz ve o dediğim iğne milindeki çizgi olayını yerinde sabit tutup da çavanozu tam getirip ucunu iğnenin yanına sürtünmeyecek şekilde ve fazla da açıklık kalmayacak. Arada kağıt geçmeyecek şekilde bir boşluk olacak. Düşünün yani ince bir kağıt arada geçmeyecek şekilde ayarlarsanız siz de tek seferde bu çavanozu ayarlamış olursunuz. Çavanoz ayarını yapmış olursunuz. Ayağımızı sıkıştıralım. İpliğimizi takalım ve masura mekik olayı. Arkadaşlar mekikte bakın. Şu anda bu mekik hatalı. Bunu saldığımız zaman şöyle ipliğinden tuttuğumuz zaman hafiften aşağı doğru sarkması lazım. Şöyle küçük tornavida vardı orada. Neyse şu şekilde. Bakın şimdi geliyor artık. Böylece ayarı daha düzgün olmuş olur. Alt üst ayarı ona göre. Şunu da çektiğimiz zaman şu ipliğimizi de bağladık. Çekelim ipliğimizi. İpimizi de ona göre çektiğimiz zaman ipin gelişine göre fark eder zaten. İpin çekiş hızı da ona göre fark eder. Şimdi bakın çavanoz eğer iyi ayarlanmamış olsa ben şimdi iğneyi aşağı salıyorum, ipliği almadan gelir. Ama bak iyi ayarlandığından dolayı tek seferde ipi aldı. Şimdi bir de dikiş ayarına bakalım arkadaşlar. Dikiş ayarı nasıl? Şöyle ayarı biraz büyütelim ki dikiş görünsün. Alta başka renk, üstte başka renk taktım ki dikiş ayarı da iyice görünsün. Bakın tane tane. Tek seferde çavanozu böyle bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Çavanoz ayarlama şekli de budur. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.